Oh mis gibi mis mis. Kuzu eti bunlar arkadaşlar. Burası Ordu'nun Çambaşı Yaylası. Şu şekilde de bak eti dövülüyor. Bu şekilde eti dövülüyor tokmakla. Ondan sonra mangala diziliyor. Heh, bu şekilde.
Eti de yağlı yiyeceksin.
Evet. Burası yayla arkadaşlar. Kuzu eti. Bunlar da hediyelik eşyalıklar. Yayla burası. Mis gibi, her taraf mis gibi arkadaşlar.
Biz de el sallayalım.
Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz. Evet, bunlar da üzümler. Bu yayla çiçeğini belki bilenler bilir. kırk sene, elli sene hiç bozulmadan bu çiçek.
Evet.
Bunun ismi e, altın çiçek diye de geçer.
Ölümsüz çiçek diye.
Ölümsüz çiçek diye de geçer. Bunu evinizde saklayacaksınız. kırk yıl, elli yıl hiç kokusunu kaybetmeden bu şekilde duruyor. Aynen bu şekilde. Bu yayla çiçeği arkadaşlar. Yaylalardan toplanan mantarlar bunlar. Evet, gösteriyorum. Burası Ordu'nun Çambaşı Yaylası.